Oo, dönüştü. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte evet Dark Web'ten Barney iksiri aldım arkadaşlar. Onu içeceğiz. Evet, bugün sizlerle birlikte böyle bir video izleyeceğiz dostlarım. Bakalım gerçekten Barney iksiri, Dark Web'ten alınan Barney iksiri işe yarayacak mı dostlarım? Gerçekten Barney'e dönüşebilecek miyiz onu göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın dostlarım. Her neyse, ben sizin için videomuzu açarken sosyal medya hesaplarımı hala takip etmediyseniz takip ederseniz çok sevinirim. Hadi daha fazla tutmadan şu Barney iksirine bir bakalım arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyor mu? Hadi başlayalım. Evet dostlar, bakın videomuza geldik. Biliyorsunuz Jester abimizin sık sık videolarını izliyoruz. Şimdi Jester abimizin videosuna geldik. Jester abimiz Dark Web'ten bir iksir alıyor arkadaşlar. Ve bu iksir Barney iksiri. Evet, Barney hakkında hala çok fazla şey bilmiyorum arkadaşlar. Barney'nin e, nasıl bir e, yaratık olduğunu, ya sadece dinozor olduğuna dair bilgilerim var. Barney hakkında önceden bir video çekmiştim. E, o video fena izlenmemiş. E, like'ı da fena değildi. Barney hakkında daha fazla video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin ve ben de Barney hakkında videolar çekmeye devam edeyim dostlarım. Neyse, dediğim gibi Barney hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum. Yorumlar kısmında Barney'nin işte özelliklerini yazmayı unutmayın arkadaşlar. İşte nasıl bir şeydir, özellikleri nerede, farklı bir şeyler. Şimdi burada iki tane su var arkadaşlar. Ve e, Jester arkadaşına şaka yapıyor dostlarım. Burada çikolata sütü var iki tane. E, bak soldakine normalde arkadaşınkine Barney iksiri dökmüştü. Arkadaşı bunu fark ettiği için şimdi iksirleri değiştirdi.
Delicious. I'm gonna drink this whole entire thing.
Şimdi çok lezzetliydi, içtim diyor.
I'm gonna try my darn best.
Çok güzel. E, en iyi içtiğim çikolata sütü falan bir şeyler diyor arkadaşlar. Şimdi içiyorlar. Yalnız Barney kendi şakasına kendi şey yaptı. Yani içiyor şu anda. Yani <laughs> Barney iksirini kendi içti. Bak bitiremedi zaten.
Yeah, I can't do it.
Bak Jester'ı iyi izleyin arkadaşlar.
A little like
Catching on. <laughs> Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar bakalım ne olacak.
Kinda weird.
Jester biraz bir şeyler olduğunu fark etti ama.
Regular chocolate milk. Yeah?
Allah Allah.
<laughs> What?
What? What do you mean?
What?
It's chocolate milk. Okay.
Çakalama yok.
Potion in there, baby.
Poison'un der diyor. Dur.
No.
İksir içindeydi falan diyor ama içeceğin içindeydi falan diyor ama iksir senin içeceğin değil, değiştirdi ki. <laughs>
I switched it. I saw you.
Ben onları değiştirdim diyor.
What do you mean you did? You, you drank the potion, loser.
Lan.
No, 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 no. That
No, hayır hayır hayır.
What are you talking about? You just got
Neyden bahsediyorsun falan diyor ama arkadaşlar Jester şakalayayım derken kötü şakalandı. Siz hiç böyle yaş- bir şeyler yaşadınız mı arkadaşlar? Bir ar...
Oh man, you don't look so good.
Aa kusacak.
You were gonna do it to me.
Ana kusacak.
What? Yeah, you might wanna go throw up or something.
Lan Jester.
I don't know.
İyi misin lan?
Are you sure? Oh my god.
İyi misin falan diyor. Are you okay?
Are you sure? Oh my, yo, Jesse, are you okay, bro?
Aa kusacak bak Jester, yapma dur.
Whoa, whoa, careful.
Tamam bir şey soracaktım. Bir arkadaşınızı şakalamaya çalışırken
What, what, what? Where are you going? Oh no.
şakanızı kendiniz yap Jester.
Guys, bro, Jesse's like not feeling so well.
Cümle kuramadım. Siz de Jester gibi yaptınız mı arkadaşlar? Bir arkadaşınıza şaka yapacakken böyle şakayı yanlışlıkla kendinize yaptınız mı? Ben düşünüyorum öyle bir şey olmadı ama olmuş da olabilir.
Ew.
Şimdi aklıma gelmiyor. Siz varsa öyle şeyleriniz yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Yazanlara kalp atacağım bakalım. Kendi kendine şakalayan insanlar var mı? Aranızda var var. Var var ben biliyorum. Ara gördüm var, aranızda var öyle tipler. Neyse dediğim gibi yazın yorumlara.
What, what are you talking about? What are you doing in there?
Ben onlara kalp atacağım da.
You look so bad
Jester şu an sanırım içeride kusuyor arkadaşlar.
Okay, bro, let's just do a little prank.
Jester prank mi yapmış?
Guys, Jesse's gonna be okay.
Beni kandırıyor musun falan diyordu.
We got nothing to worry about. He's just having a little...
Şimdi bas.
Oh my god, I love you too, bro. Come out here. Let's hug it out or something. Come on.
Ne oluyor lan Jester? Oğlum içeride dönüşüyor olmasın?
That's weird. Are you good, man?
İyi misin falan diyor. Jester içeride dönüşüyor olmasın arkadaşlar?
Let's get together.
Oh.
Ha geldi. Yok bir şey yok Jester tamam iyiymiş.
Yeah, fine. Let's uh, get back to our chocolate milk drinking, man.
İyi misin diyor. Yes, iyiyim diyor.
Oh, okay.
Evet. İyiymiş tamam. Jester'da bir şey yok. Ne oldu lan?
I felt like for a second that I was like a completely different person. What, what was the thing that we were drinking
M- maybe you felt...
Allah Allah ya.
milk, right?
Bir an bir şeyler oldu arkadaşlar ama
Yeah, yeah, we're drinking some chocolate milk.
Yeah.
You gonna drink more?
gerçekten e,
Yeah, just chocolate milk, right?
bu sadece iyi misin diyor ama Allah Allah.
Are you okay? Yeah, it's just chocolate milk. Drink the rest. You're not drink the rest. Finish the challenge.
La içiyor hala. İçme dur.
Oh, no. <laughs> Holy moly.
Mmm.
Niye içtin lan?
Yummy.
Oh. Mmm.
Oğlum az önce kusuyordun onun yüzünden.
Is it good? You like it that much?
Niye onu içtin?
You know what, man? I gotta get rid of that.
Jester'a bir şeyler oluyor arkadaşlar.
You drink it all, bro.
Yeah, yeah, I gotta get
Aa içmiş gerçekten.
What?
I didn't
Kesin bir şeyler oluyor Jester'a. Bak.
Yeah.
Allah Allah.
Barney potion in there.
Je- Are you okay, Jesse? Yeah. Jesse, I know. You already told me. You,
Barney iksiri içinde diyor. Oğlum bir şeyler oluyor Jester'a.
yeah.
In your chocolate milk, and you drank it.
No, I switched it.
You literally drank it, bro.
I switched it. Are you okay? Hello? Is anybody in here?
Onları değiştirdi mi?
Hello?
Yani sen içtin.
I already, we already did this. I already told you that
Tanımlayamıyorum şu an. Jester arkadaşına
No, no, listen.
you were like throwing up.
Barney Potion içindeydi, içtin onu falan diyor da arkadaş onu değiştirdiğini söylüyor ama Jester hatırlamıyor.
It wasn't that stupid chocolate milk challenge. It was getting the potion, and you drank it. You're so...
Bro, I know.
Bak.
You, we already did this.
Biliyorum ama sen içtin diyor.
Are you okay?
I don't know what you're talking about, but listen, the effects of the Barney...
Oğlum ne oluyor? Oğlum bak Jester'a bir şeyler oluyor arkadaşlar. İksir Jester'a hiç iyi gelmedi. Bak.
Jesse,
Jester iksiri, Jester iksiri diyorum.
Jesse?
Jesse?
Jester'a bir şeyler oluyor arkadaşlar. Gerçekten sanırım Dark Web'ten aldığı o iksir gerçekten işe yarıyor. Baksanıza. Bir şeyler oluyor.
He's doing the song again.
Dediğim gibi iyi bir like sayısı gelirse bu iksiri ben de alacağım dostlarım.
What?
Ve videosunu çekeceğim. O iksiri içeceğim ve videosunu çekeceğim. Bakalım da bana bana da e, şey Jester olduğu gibi olacak mı arkadaşlar?
Weird. Jesse, are you okay, bro?
Allah Allah. Ha, geliyor.
The hell? Oh my god!
Lan!
What do you, what happened?
Oh! Dönüşüyor.
It's interesting.
Lan gerçekten dönüşüyor.
Dinosaur feet.
Ayaklara bak.
It's almost like a
Dinozor bay ayaklarım var diyor.
Jesse, you look really weird.
What do you mean I look
Oğlum çok sakin ol.
Just, just calm down.
feel the best I've ever felt, and I'm the happiest I've ever felt.
Jester gerçekten şu an kendinde değil.
It is, but I just
Ayakları dinozora dön
world.
Oh my.
dinozora dönüştü ve hiç mantıklı cümleler kurmuyor şu anda.
Get together and go and party. Come on,
Hani parti parti mi?
Yes, okay, that's, that's, whoa!
No. Aa, düştü.
You know?
You're not good at walking in these things, huh?
Yeah, I don't think I've gotten used
Allah Allah.
Oh.
to these. You know, uh, I'm not feeling so good.
<laughs> Ne oluyor lan?
Maybe you should sit down?
No, no, no.
Belki oturmalısın biraz diyor.
Huh? If I sit down, I think I...
Jester'in kafası böyle bir geliyor bir gidiyor. Böyle kafası geliyor, Jester oluyor, bazen Barney oluyor.
Dude, honestly,
Bazen Barney oluyor, bazen Jester oluyor. Kafası bir... Ne oluyor? Geri gidiyor.
Jesse, are you, are you, Jesse, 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 are you okay?
Kusacak bak şimdi. Gene düştü. Ya, bayıldı.
Dude.
En sonunda dayanamadı, bayıldı.
Jesse, are you good?
Jester!
Bro.
Köpek de bağırıyor bak.
Do you, one sec, I'm gonna get you, I'm gonna help you up, come on.
Jester! Sana yardım edeceğim diyor. Koydu kamerayı. Kalk kalk kalk.
What's going, what's going on, man?
En sonunda dayanamadı arkadaşlar, bayıldı. Ayaklara bak. At, ittirdi çocuğu. İniyor, aşağı iniyor. Aa.
Guys, I don't know what the hell's going on, but Jesse's acting super weird.
Şu an neler, Jester'a neler olduğu hakkında hiç fikrim yok diyor.
Jesse? Are you, are you down here?
Aşağıda mısın diyor. İniyor.
Jesse?
Tövbe tövbe. Ya bunu almasam mı arkadaşlar? Bu Barney iksiri gerçekten işe yarıyormuş, işe yarıyormuş gibi gözüküyor.
Are you, are you here, Jesse? Whoa, whoa, whoa.
Aa!
How's it going?
What, what, what the hell are you? What is, what are you doing?
Oo, dönüştü.
Barney? What are you doing here?
I'm good, I'm good.
Dönüştü.
What's up?
What, what, what are you doing?
Hayır.
I'm just chilling, you know, living my best life.
Oh, dude, when the hell did you get in the basement?
Allah Allah.
When did you get here?
What do you mean when I got here? It's been
Adam gerçekten Jester
What?
Well, I it was a
Barney'e dönüştü.
Wait,
Barney potion, and you gave it to me instead. So now I'm Barney.
you're Barney?
Şimdi Barney oldum, iksiri içtim diyor.
Wait, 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 wait.
Come on.
Are you sure?
Yes.
Okay.
Come on, let's
Aa, iyi misin diyor ama iyi.
Okay. I have no idea what's going on.
Lan adam Jester Barney oldu.
He transformed into Barney. What?
You know, I feel amazing.
How do you...
Ana!
Remember how I was talking?
Tipe bak.
The best feeling ever.
Wait, it feels good to be a dinosaur?
Aa, çok iyi hissediyorum falan diyor.
I feel just so happy and joyful, and
Well,
Çok mutluyum diyor.
all play games and live.
Oyun oynamak istiyorum diyor.
wait, that's awesome. I'm so happy for you. That's really good.
Aa!
What do you, what do you mean?
We can be Barney together.
Hi.
Birlikte partileyebiliriz diyor. We work together.
No, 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 I'm good. I would like to stay as Michael.
Left, we can go ahead and just have some
Oğlum çok garip ya.
No.
Arkadaşlar.
No, no, no. You, you stay Barney. If anything, we should get you out of there.
Ya Jester na- nasıl düzelecek?
Kind of.
Dostlarım var mı bilen aranızda Jester'ı nasıl kurtaracağız oğlum?
Yeah, do you wanna, like, sit down or something? Here, let me, like, help you.
Baksanıza haline. Barney'e dönüştü.
Whoa, whoa, whoa.
Nasıl kurtaracağız çocuğu?
Calm down. You said you were happy.
Aa.
I am happy.
Okay.
That was very weird.
Allah Allah gidiyor.
That was weird. Are you sure you're okay?
I took
Emin iyi olduğuna emin misin diyor.
I just feel so amazing.
Allah Allah.
Yeah, you're definitely not the crazy version, which is good.
So amazing. Bir şey olacak bak, bir şey olacak. Ha!
What are you doing?
Çocuğa vurdu. Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Kaç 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 kaç.
What do I do?
Arkadaşlar ne oluyor? Ha, saklan saklan. Geliyor. Oğlum saklanman gerek bak. Heh. Saklanıyor. Arkadaşlar bundan sonra Jester'ın arkadaşı saklanıyor ve evde Jester hala Barney şeklinde. Onu nasıl kurtaracağımızı gerçekten bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Ben şimdi kaçıyorum. Ee, buradan diğer videoyu yani izleyebilirsiniz. İzlemediğiniz videolar varsa izleyebilirsiniz. Minecraft videolarım da var orada. İkinci kanalımda daha doğrusu. İkinci kanalıma da abone olmayı unutmayın ve kanalıma abone olun. Hoşçakalın ve Jester'ı kurtarmamız lazım dostlarım. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Görüşürüz.